Artık sınavı başlatabilirsiniz. Sınavınız 35 dakikadır. İlk 5 dakikalık bölümde araç bilgisiyle ilgili sorular soracağız. Bu sorulardan 5 tanesini yanlış cevapladığınız takdirde sınavınızı sonlandıracağız. Sınavınızın devam etmesi halinde ise sonraki 30 dakika boyunca akan trafikte uygulama sınavınızı değerlendireceğiz. Şimdi lütfen aracın kaputunu açın ve akünün yerini gösterin. Bunun gibi diğer 13 tane soruyu da başkan kursiyere sorar. Tebrikler. Sınavın birinci bölümünü başarıyla tamamladınız. Şimdi ise akan trafikteki performansınızı değerlendireceğiz. Aday kırmızı ve sarı renkle belirtilen maddeler üzerinden değerlendirilecektir. Kırmızı renkli maddelerden bir veya sarı renkli maddelerden iki hata yapan adayın sınavını sonlandırarak araçtan inmesine sağlayınız direksiyon usta öğreticisine aracı ve adayı sınav başlama noktasına geri götürmesini söyleyiniz. Aday, koltuğunu ve aynalarını ayarlamalı, emniyet kemerini takmalı, vitesi boşa alarak aracı çalıştırmalıdır. Sınav başlamadan önce komisyon başkanı yedek aynaları kendine göre ayarlamalıdır. Çıkış yapmadan önce sinyal vermeli, trafiği kontrol etmeli, yoldan geçenlere geçiş kolaylığı sağlayarak trafiği tehlikeye düşürmeden çıkış yapmalı ve aracı yolun doğru bölümüne konumlandırmalıdır. Yol boyunca trafik işaret ve kurallarına uymalıdır. Aracı sağa sola savurmadan ve şerit çizgisini takip ederek direksiyon hakimiyetini sağlamalı ve takip mesafesini korumalıdır. Şerit değiştirmeden önce mutlaka sinyal vermeli aynayla yan ve arka trafiği kontrol ederek şerit değiştirmelidir. Sağa ve sola dönüşlerden önce mutlaka sinyal vermeli, aynalarını kontrol etmeli, omuz üstü bakışla kör nokta kontrolü yapmalıdır. Kavşaklara yaklaşırken yavaşlamalı, karşıdan ve yandan gelen araçları kontrol etmelidir. Yol için belirlenen azami hız sınırını dikkate almalıdır. Gerektiği kadar hızlanabilmeli ve vitesleri kullanabilmelidir yaya ve okul geçitlerinden geçen ya da geçmek üzere olan yayalara yol vermeli, geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlarla karşılaşması durumunda geçişlerine izin vermelidir. Unutmayınız, önce yaya, önce hayat.